Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk kez Granny oynayacağız. Daha doğrusu ilk kez Granny oynamayacağız. Pratik modunda ben daha önce biraz oynadım. <clears throat> Oyunu bitirmek üzereydim ama Master Key bulamadım. <clears throat> Ben de arabaya yöneleyim dedim. Arabaya yöneldiğimde de batarya bulamadım. Araba bataryasını. O yüzden, e, o yüzden şimdi bugün oyunu sizlerle birlikte oynayacağız. Hem de easy modda. Bismillah. Ee, biraz gergin olabilir videoda. Tamam mı arkadaşlar? Çok bol bol da öleceğiz. Bol bol öleceğiz. Ee, gün bir başlıyoruz. Bismillah. Önce Granny'yi bir e, evde mi diye yoklamak için, evin neresinde diye yoklamak için bir vazoyu alalım. Şöyle bir ses yönlendirelim. Hadi Granny, korkak mısın? Bak bir tane daha ses geldi. Evde birileri var. Hadi koş gel Granny. Tamam. Gel bakalım. Sen gel bakalım Granny. Tamam. Git bakalım Granny.
Where are you?
Şimdi geliyorum diye buradan bir yoklayacağım. Kapan bıraktı abi. Neden bunu yaptın? Neden? Easy moddayız daha. Bahçeye çıkıyor. Ya geri geliyor ya. Arkadaşlar bu süreçte video kaydını durduracağım. Sizi çok yormayayım. Arkadaşlar acaba önce pratik moduyla birlikte mi bitirseydik? Bilmiyorum. O zaman önce bir pratik moda geçelim. Sonradan bir easy moda bir göz atarız. Falan filan. Tamam. Başlayalım bakalım.
Gün bir. A kitap direkt yanımızda. Tamam. Çok iyi. Basamadım. Şöyle. Tamam. Burada bir şey yok. Şunu itelim bir. Şuradan geçelim. Şurayı da itelim. Burada çok bir şey yok zaten. Şunu şöyle yap. Burada tedi var bir. Başka bir şey yok. O zaman sıra şunları açmakta. Araba anahtarı. Güzel. Çok iyi. Arabanın arkasında ne var? Bir göz atarız. Yeni mi gitmeye başladın lan sen? Neyse. Ben arabaya iniyorum. Çok güzel zil sesi. Şöyle gidelim. Şunu arabanın arkasını açalım. Oha! Çok iyi. Çok iyi. Aşırı iyi. Bundan daha iyi bir şey, bir şans yok. Aşırı şanslıyım şu an. Tamam. Önce bir şunları bir açalım. Bir şey çıkmayacağından o kadar eminim ki. Evet. Bunlar çıkar bence. Çıkmadı. Bunlar çıkmaz bence. Evet, çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Mikrodalgada bir umut var. Oh, direnç tamam. İçim, içimdeki umut, umut gerçek çıktı işte. Neyse. Hayır. Şimdi o zaman Hammer'la yapabileceğimiz Hammer'la yapacağımız işleri bir halledelim. Hammer'la önce şu tahtaları bir kırmamız lazım. Gel. Bu tarafında kır. Tamam. Kata çıkalım. Şöyle. Şunu koy. Buradan içeri gir. Aa, et. Tamam. Eti yerini kaybetmeyelim. Eti şuraya atalım. Hammer daha sonrasında iş görür. Hayır hayır hayır. Doğru. Şu güvenlik kameralarını halledecektim.
Tamam. Hemen şunları baştan kıralım. Tamam. Şurada şey var işte. Sefkeyi var. Sefkeyi de alacağız. Sefkeyi aldıktan sonra işimiz ekstra kolay olacak. Alttaki kasayı açacağız. Alttaki kasayı açtıktan sonra içinden ne çıkacağına bağlı olarak. İki tane şey bir arada. Hepsi burada. Spider Key. <clears throat> Alamadım ha. Al şunu. Bu şekilde bahçeye kadar bir çıkalım. Tamam. Şarjım on beş kaldı, tamam. Bak kuş yeri, tamam tamam, çok iyiyiz ya. Ben silah bulmakla uğraşacağım falan diye üzüldüm. Ee, kuş yemi a, bulamam diye. Kuş yemimiz de var, tamam. İçeri girelim, bir hammer alalım. Ee, şöyle bir hammer al, alsak tamam. Oyunun seslerini biraz kısacağım, geriliyorum. Tamam. Kuş yemi de yanında. Buradan geçelim. Şuradan şurayı kıralım. Şunu at. Şimdi bug'a girer falan, şurayı atalım bir. Ne geldi? Arabanın şey bölümü geldi. En boka yaramaz şeylerden biri. Şimdi kuşun elinde ne var? Oo tamam. Bu kuşu halletmemiz lazım. Bu kuşu halletmemiz gerekiyor. Kuşu halledelim. Tamam. Arkada Spotify'dan müzik açıp geliyorum. Gerildim biraz. Arkadaşlar arkaya müzik verip geldim. Ee, gerilmemek için. Buradan devam. Buradan geçelim. Bunları koyalım. Acaba kuş nasıl kendi kafası kendisi açıyor? Benim kuş da benim kuşa da öğretelim nasıl yapıyorsa.
Şimdi oradan Safeke'yi alacağız. Safeke'yle burada kasayı açacağız. Sonra yok, önce şunu bir yapalım. Şöyle çekelim. Şunu böyle yaptık, tamam. Tamam, bunu da böyle yapalım. Sonra şu üstteki kabloyu halledeceğiz. Um, tamam. Dikkat edelim, ben buradan giderken hep düşüp ölüyorum. Acayip bir sıkıntı oluyor. Safekey. Safekey'i de aldım. Müzik geri geliyor. Çünkü bir saatlik korku müziği açtım. Duyuyorsunuz, duyuyorsunuz arkadan bir giga chat müziği geliyor. Sigma ya da giga chat, tam hatırlamıyorum. Yok, Sigma ya. Sigma müziği. Bismillah. Ee, bunların için miydi? Tamam. Çok iyi ya. Çok kapatan kapatamazdım olsun. Oo, remote kontrol çıktı. Veya buralarda da daha fazla şey bulamazsak bu şey kanalizasyona gideriz. Arkadaşlar şu, şu an Sigma biriyiz. Aa, padlock koydum. Tamam. Bu iş görecek. Şunu buraya bir yapıştıralım. Tamam. Şu kaldı. Bir de Master Key kaldı. Bu kadar kaldı. Tamam. Oyunu bitirmek üzereyiz. Ee, önce bize screwdriver gerekecek. Onun için silah, silaha ihtiyacımız olacak. Silah için silah parçaları lazım. Silah parçalarını da bulmak biraz zor olacak. Çok iş var. Arkadaki Sigma müziği şu an beni rahatlatıyor. Kendimi Sigma birisi gibi hissediyorum. Tornavidayı alacağız. Şu şu şekilde. Tamam, iki. Ee, şimdi burada bir şey yok, tamam. Hugger var, tamam. Bunu kullanacağız. Bahçede.
Böyle bir gidelim o zaman. Sonra zorla vidayı bulduktan sonra burayı açacağız. Ee, daha bayağı bir işimiz var. Ee, tamam. Bu et en üst katta kullanacak. Kullanılacak. Bu eti e, en üst kata gittiğimizde kullanacağız ama en üst kata nasıl iskelet şeklini nasıl bulacağım? Bu biraz muamma. Siyah parçası alacak neymiş artık? Ama ihtiyacım var siyah parçalarına. Siyah parçası nerede olabilir ki abi? Yani nereye koyarsınız? Adam gibi bir yere koyarsınız herhalde siyah parçası, değil mi? Şöyle bir geçelim. Ee, şöyle Tornavida, tornavidayı aldıktan sonra oradan Master Key çıkarsa burayı açıyoruz. Padlock Key çıkarsa burayı açıyoruz. Sonra buraya açtıktan sonra bir padlock Key koymuşlar. Ee, ne gidiyoruz yani sonra. Ve bu merdiven bölümünü birlikte tekrardan ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle gidiyorsun yerlere şimdi araya yapıyorsunuz şöyle. Böyle buraya giriyorsunuz ve kapatıyorsunuz böyle. Sonra bunu kapısı veriyorsunuz. Bunun gibi sıcaktan ölüyor. Sıcaktan mesela. Ben bu oyunu zorluk oynadım. Göre değişiyor. Ben bu oyunu aslında bu kadar öğrenmem bile. Bu kadar pratik modda kaybede güvenmem zor geldi. Yani YouTuber'lardan izleye izleye güven geldi bana bu oyunu oynamak için. Biraz biraz tamam. Burada tek kaldı yani kullanabileceğim. O yüzden artık o duruma geldik ki. Spider Key artık kanalizasyon dışında gidebileceğimiz bir yer yok. Tek umudumuz kanalizasyon. Tamam. Şimdi arkamda ne var? Şimdi bir mutlu.
Looking. Tamam. Bunu biraz looking ya. Şu evde şeyleri var. Evde şeyleri birkaç tane bunları yer daha var. Sonra bulursa sonra elimize birkaç tane daha eşya geçmiş olacak. Looking şöyle. Tamam.
Feeling sky's the limit. Feeling sky's the limit. The party, I am in it, in it, in it, in it, in it.
Buradan Looking key'imizle gidelim.
Feeling sky's the limit. The party, I am in it. Feeling sky's the limit. The party, I am in it. Last night I
Ee, bunu aldım.
Feeling sky's the limit. The party, I am in it. Feeling sky's the limit. The party, I am in it, in it.
Tamam. Okuyucu geri alalım. Şöyle buraya Tornavidayla açılacak yeri açmaya gidiyoruz. Buradan nasıl padlock nasıl bilmiyorum. Bismillah. Ne yaptı? Çöp. Gerçekten çöp.
Vai, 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 toma, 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 vai, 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 toma, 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 vai, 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 toma, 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 toma.
Şimdi burada bir yer daha var. Orası da burada. Orası gidiyor. Tamam, tamam. Arkadaşlar bugün e, Freddy Easy Mod oynamaya oynuyorum. Eğer bu videoda beş like gelirse Easy Mod oynayacağım. Ya da üç, üç aslında. üç like gelirse Easy Mod oynayacağım. Ee, Tornavidayı vereyim de Brawl Stars gidersiniz artık. Tamam. Al bakalım. Tamam.
Desce, rebola novinha, mexe seu popô de bandida, popô de bandida, popô de bandida.
Burada da yer var tamam. Hmm. Yani bakalım şimdi
Desce, rebola novinha,
dışarı tarafına girsin, tamam mı? Aa dur.
mexe seu,
Şimdi buraya kuş yeri mi yapacağız hadi. Üstüne eşya koyarsak kuşları yiyebilir mi?
mexe popô de bandida, popô de bandida.
Esse é o baile da D J Duda e o baile tá sensacional. Rebola no brau, rebola no brau, joga potranca que é pra geral. Rebola no brau, rebola no brau, joga potranca que é pra geral.
Yok tamam.
Rebola no brau, rebola no brau, rebola no brau, rebola no
Bu şimdi herhalde aldım ben burada. Sadece böyle burada benim istediğim şey değil. Aman diye korktum bir anda.
Vai, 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 toma, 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 toma.
Sonra arkadaşlar Master Key ve Padlock var. Bir sürü bir, üç, bir, üç, bir.
Vai, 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 toma.
Bota, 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 bota nela.
Hazırlı Viper, Viper, Viper,
Bota, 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 bota nela. Bota, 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 bota nela.
Valla Viper'ı nasıl oynuyoruz ben hatırlamıyorum.
Bota, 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 bota nela.
Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Bota, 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 bota nela.
Bu arada
Bota, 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 bota nela. Bota, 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 nela.
tamam. Çok güzel.
Bota nela. Bota nela. Bota nela. Bota nela.
Burada oyunun sesini azıcık dinlemem gerekecek. Burada azıcık sesi şey yapacağım. Tamam. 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 Bir tık daha iyiyiz şu an. Benim en çok korktuğum kısmı oyunun kanalizasyon. Kanalizasyonda yani gerçekten kanalizasyon korkunç yapıyor. Sesi kısacağım. Öyle gideceğim. Çünkü büyük ihtimalle altımıza sıçarız. Dolap. Ehem. Aman. Hayır ya. Hayır ya. Bir de o canavar sakız çiğniyormuş gibi duruyor tipi ya. Neden böyle bir tip yapmışlar? Anlamadım.
Neyse. E, bu videomuz bu videomuzun bir videomuzun daha sonuna geldik diyeyim. Gergin bir anda az önce birçok şey yapmayı başardım. Ama dediğim gibi bu video üç like gelirse kolay modunda oynayacağım oyunu. Ve üç like herhalde gelir diye düşünüyorum. Her oyun videoma geldiği gibi. O zaman başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.